Sevgili dostlarım, herkese merhaba. Ben 4 yaşından bu yaşıma kadar bir kitap yazmak istedim. Aslında hiç kitap okumayı sevmiyordum. Bu belki işimin yoğunluğundan olabiliyordu ama bir gün ilham geldi bana. Ben dedim bir kitap yazacağım. Hanıma dedim ki, hanım, ben 4 yaşımdan sonra bir kitap yazmayı düşünüyorum. Hanım bana dedi ki, sen kitap mı yazacaksın? Şaşırdı. Sen dedi kitabı alır bana verirdin, ben okurdum, sana anlatırdım. Ama şimdi kitap yazacaksın. Kitabın adı ne olacak diye sordu bana. Ben zaten düşündüm. Gadaynan Gadeyim olacak dedim. Benim hayatımın en önemli yerinde bir kelimedir bu. Başladım yazmaya.
Geçen yaz bir gün annem aradı. Dedi ki kızlar babanız kitap yazmaya başlamış. Biz ablamla önce bir şaşırdık. Sonra dedik ki Cemal'im yine yapmış yapacağını. Gerçekten de çok da güzel bir şey yapmış. Biz bu hikayelerle büyüdük. Daha sonra babamla yaşadık, tecrübe ettik. Ve bu kitap gerçekten herkese tecrübe olabilecek bir kitap. Çünkü bu kitapta sadece onun yaptığı başarılar yok. Bir yanlışı bile açıkça dile getirip bundan ne kadar büyük tecrübeler çıkarılması gerektiğini açıkça net bir şekilde anlatan bir kitap olmuş.
35 yıllık evliliğimizde Cemal'le eş olduk, arkadaş olduk, dost olduk, yandaş olduk, candaş olduk. Şiir istedim, şiir yazdı. Kitap istedim, yazar oldu. Şimdi de bir beste istiyorum. İnşallah seneye de besteyi kutlarız. Gurur duyuyorum eşimle. Her konuda başarılıydı ama sanatsal açıdan da başarısı varmış. Bunu yeni öğrendim. Çok sevindim.
Lila'nın dedesi neredeymiş ya? Nerede dede? Evet. Lila, kitap mı okuyorsun sen? Hayır değil. Evet, kitap okuyorsun. Evet. Hadi aç bakalım sayfaları. Evet. Evet, çevir anneciğim.
1973 senesinde Unkapanı'nda beraber meslek hayatımıza başladık. Çok güzel günlerimiz oldu. İyi veya kötü günler geçirdik. Bugünlere geldik. Cemal Çandır benim hayatımda başka bir yeri vardır. O benim abimdir. 14 yaşındaydım. Bir gün sigara içiyordum merdivenin altında. Geldi beni yakaladı. Orada <laughs> bir şeyler oldu. Ondan sonra benim hayatımda daha hiç sigara içmedim. Benim için güzel bir anıdır. Benim abimdir o, benim canımdır. Seni çok seviyorum Cemal abi.
Sevgili Çandır ailesi, Cemal hayatımızda tanıdığımız en ender insanlardan biri. Dürüst, çalışkan, azimli, başarılı, aile bağları kuvvetli. Hani eskiler derler ya adam gibi adam, işte öyle biri. Biliyorsun seninle tanışıklığımız da 80'li yıllara dayanıyor. Gül'ü görmek için Gayrettepe, Laleli arasında Hacı Bozanoğulları'ndan taşıdığı lahmacunların tadını unutmadık. İyi ki varsınız, iyi ki bizim dostumuzsunuz. Sizleri çok seviyoruz.
Bana bu dedi ki midemde hiçbir şey olmasa da bir dikiş at, ben askere gitmeyeyim, sakat olayım diye söyledi bana. Ne yapayım sana soruyorum dedi. Ben de zaten doktor içeriden geldiği o korkuyla, o heyecanla dedim ki hayır, hiç dikiş filan atma, iyi olsun, gitsin askerliğini yapsın gelsin dedim. O dikişi attırmadım. O yüzden çok mutluyum. Kendimi çok huzurlu hissediyorum. O benim kardeşim değil, bir çocuğum gibi yanımda yetişti.
Askerde biz tel örgüden çıkıp da erik yemek istedik. Karşıda erik ağaçları vardı. Rafet, ben, Cemal üçümüz erik yemeye çıktık. Çıktığımız zaman böyle tel örgüden geçerken Rafet hemencik geçti tel örgüden. Boyu çünkü kısaydı. Ben normal geçtim. Geçince Cemal bir türlü boyu uzun olduğu için tellere takıldı, çıktı, geçemedi. Rafet de karşıdan dedi ki Allah kimsenin boyunu uzun etmesin dedi. Neyse iyi kötü geçtik. Karşıya geçtiğimiz zaman erikten yemeye başladığımızda Cemal tabi boyu uzun olduğundan istediği yerden alıyor. Ben normal yerlerden alıyorum. Cemal de döndü dedi ki Rafet alamıyor. Hiçbir yerde boyu kısa olduğu için. Dedi ki o da döndü de Allah da kimsenin boyunu kısa etmesin dedi. Tam da laf yerine oturmuş oldu yani.
Cemal merhaba. Öncelikle seni özgüveninden ve azminden dolayı kutlamak isterim. Kitabın sonlarına geldim sayılır. Gerçekten hayal ettiğimden çok daha keyifli bir kitap olmuş. Ayrıca yaşanan birçok olayın içinde oluyor olmak da hani kitabı benim açımdan çok daha okunabilir ve çok daha keyifli kılıyor. Ellerine, emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Yeni çalışmaya başlamıştım. Ankara Genel Müdürlük öğrencilerimize eşofman gönderemeyeceğini bizim yaptırmamızı söyledi. Benim de çok sevdiğim bir dostum, abimiz vardı Sirkeci'de. Osman Başöz diye. Kendisine dedim ki böyle böyle ben eşofman yaptıracağım öğrencilerimiz için. Ama iyi bir şey olsun istiyorum ve kaliteli olsun, kesinlikle standart bozulmasın diye. O da bana o zaman kendisini önermişti. Geldim, Cemal iş yerinde yoktu. Bekledik. Kendisinin kurumlarla çalışmadığını, onun için bu işi alamayacağını söyledi. Ben o gün kendisine dedim ki senin muhatabın benim. Bir 600'e yakın eşofman yaptıracağız. Seni tavsiye ettiler. Onun için bir başkasıyla çalışmak istemiyorum diye. Sonra dostluğumuz ilerledi. Hiç birbirimizi bırakmadık. 20 yıldır bu muhabbetimiz devam ediyor.
Tepeköy'de yine bir Düzce'ye gidiyorduk. Tepeköy'de pide yedik. Cemal dedi ki araba çalışmıyor işte dedi. Allah Allah. Niye oğlum, yeni aldık ya işte, iyi araba şu bu. Çalışmıyor. Meğerse karnı açmış da orada pideciye girecekmişiz. Söylemiyor bana. Neyse dedi şurada bir pide bir şey yiyelim de yine devam ederiz diyorlar. Peki araba çalışmıyor. Bakarım ben çalıştırırım dedi. Gittik pideyi yedik. Pide de zehirledi bizi. Köye gittik, Rabia Hanım ikide bir bize ayran veriyor, bilmem ne veriyor. Şunu veriyor, bunu veriyor. Köy maceralarımız bizim fenadır.
Bir gün Cemal abi bizim iş yerine geldi. Otururken dedim Cemal abi müsait olduğunda saunaya gidelim mi? Tam o sırada Fatma aradı. Cemal abi dedi ki kızım İsmail abim saunaya götürmek istiyor. Fatma hemen olmaz baba, sıcak olur olmaz derken ben dedim gidelim abi ne olacak ki diye konuştuk. Cemal abi ayrıldı. Akşam Cemal abi beni aradı. Dedi ki İsmail gidebiliriz. Gül Hanım izin verdi. Böylelikle Cemal abiyle keyifli bir akşam geçirmiş oldum.
Cemal amca yetiş demiştim. O da yetişmişti sağ olsun. Yardımda bulunmuştu ihtiyacı olanlara. Bizi de çok mutlu etmişti. Hatta oğluşuma bile çok güzel hediyeler göndermişti sağ olsun. Şimdi en büyük hediyesi geldi. O da kitap. Gadaynan Gadeyim, Cemal Çandır'ın kitabı. Yürekten destekliyorum. Cemal abim çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin, iyi ki seni tanıdık. İyi ki varsın. Sağlıkla, sıhhatle bir ömür hep yanımızda, yakınımızda ol inşallah. Hayırlı olsun kitabın inşallah.
Bu kitapta biz babamın başladığı noktayla şimdi bulunduğu nokta arasındaki maceralarını, hüzünlerini, güzel ve kötü günlerini ama tüm içtenliğiyle, yalan olmadan okuyacağız. Aslında kitap bir bu kadar daha sayfaya sahipti. Biz annemle birazcık üzerini çizdik, babamı kızdırdık. Birazcık da özel şeyleri aldık içinden ama bu haliyle bile gerçekten eğlenceli, okuması çok kolay bir kitap oldu.